Selamlar. Yıldız Teknik Üniversitesi Davutpaşa Kampüsü'ndeyiz. Orta Bahçe şu an bulunduğumuz yer. Görüyorsunuz insanlar spor yapıyor, voleybol oynuyorlar. Arkadaşlarımız. Tabii bu akşam vaktinde bu kadar öğrencinin burada olması hem oturuyor, sohbet ediyorlar, hem geziyorlar. Hem de akşam derslerine gelen öğrenciler var. Bu nedenle kalabalık. Hayatımız gerçekten çok hızlı bir şekilde akıp gidiyor. Ama şunu bilmeliyiz. Şu yaşadığımız her an o kadar kıymetli, o kadar önemli ki bir daha bulamayacağız. Bu nedenle öyle bir yaşayalım ki hayatın hiçbir aşamasında, hiçbir zamanında şu kısacık ömrümüzde keşke demeyelim. Görüyorsunuz güller. Peyzaj güzel yapılmış. Yukarıdan kuş bakışı bakıldığında böyle yıldız şeklinde görünüyor bu orta bahçe. Öyle dizayn edilmiş. Öğrenciler buraları çok seviyor. Banklar falan var, gelip oturuyorlar. Çimenlere oturuyorlar. Öğrencilik yılları bu şekilde geçiyor. Gördüğünüz şu ışıklı yerler binada Selimiye Kışlası. Bu düzeni şeklinde yapılmış bir bina. Tarihi bir bina. Orta bahçede çınarlık ağaçlar var. Yani çok asırlardır dikilmiş olan da var, yeni olan da var. Her şey zamanında güzel. Bakın okula geliyorsunuz. Belli bir seviyeler için hedefleriniz, amaçlarınız var. Uğraşıyorsunuz elinizden geldiğince. Zamanımız da hızla akıp gidiyor. Yaşlanıyoruz. Çocuk, genç, yetişkin, yaşlılık ve ölüm. Herkesin yaşadığı bir döngü. Herkes aynı sonu yaşıyor. Aynı yere gidiyor. Herkesin mükemmel bir hesabı olacak. Bu şekilde düşünürsek emin olun yapılan hatalardan dönebiliriz. Doğruları ararız. Ve şu mükemmel kainatın yaratıcısı Yüce Allah'a karşı yapmamız gerekenleri yaparız.
Umarız insanlar anlar ve düşünür. Şu dünya o kadar fazla insanın önüne bazı imkanları sunabilir. Ve ne yazık ki şu anki dünya düzenine baktığınızda geçmişten günümüze gelmiş bir birikimli halde batıl, haram konuların ne yazık ki normal görüldüğü ve insanların önüne sunulduğu, sanki bunların yapılması gereken konular olması gerektiği gibiymiş gibi anlatıldığı bir durum var. Bunu herkes görebilir. Ama hakkı görmeyip böyle batıl işlerde gitmek kolay zaten. Mesele o hakkı yapmak. Bizim en büyük hedefimiz, en çok önemsediğimiz konu şudur: Yüce Allah'ın rızasıdır. Yüce Allah'ın bizden istediği hayattır. Yaşadığınız ömrü öyle hafife almayın. Basit görmeyin. Sadece şu, şu, şunları yaptım, şu hedefleri, şu makamları elde ettim, şunları aldım değildir. Emin olun çok ayrıntılı, mükemmel bir sistemdir. İnsanlar bunları düşünmeliler, anlamalılar. Emin olun hiçbir şey o kadar düşündüğünüz kadar basit değil. İnsanlar aşırı basit aldığı için haramlarda yarışıyor. Ne yazık ki İslamiyet'in, o yüce nurun kıymetini kavrayamamış bir halde yaşıyor. Hak kelam Kur'an-ı Kerim'i dosdoğru bir şekilde okuyup anlamamış. Ya ezber peşinde. Bunu yapmak da güzel tabii ama anlamak her şeyden önemlisi. Hele de hayatımıza tatbik etmek, e- eylemde, fiiliyatta yaşamak. En önemlisi budur zaten. Takvalı insanın vasfıdır. Fiiliyatta dosdoğru olanı yaşar. İşte bunları yapmalıyız. Hatanın her türlüsünden uzak durmalıyız. Bunlar çok önemli. Ben elimden geldiğince Allah'ın izniyle yaşamaya çalışıyorum. Ve gittiğim her yerde kim olursa olsun fark etmez, herkese de o dosdoğru olanı göstermeye çalışıyorum. Vicdanım bu yönden rahat ama daha fazlasını yapmalıyım. Bunu da hissediyorum. Dünyada ne yazık ki doğduğundan ve bulunduğu ortam itibariyle ne yazık ki batıl bir düzende büyüyen insanlar da var. Bunları da tabii ki kötülememek gerekir. Bunları da düzeltmek için elimizden geleni yapmalıyız. Çok ince bir sabır derecesi var burada. Onlara öyle bir yaklaşmalıyız ki onlar gerçekten hakkın nerede olduğunu anlamalılar. Bu açıdan da insanlar düşünmeli, anlamalı. Sadece kendini değil, evrensel olarak düşünmeli. Evrensel olarak yaşamalı. Bu şekilde yaşayabiliyoruz Allah'ın izniyle.
Dediğimiz gibi bizim herkese örnek olma gibi bir hedefimiz olmalıdır. Takvalı bir kulun böyle bir hayatı olur. Her zaman hayrın, Yüce Allah'ın rızasının yarışı içinde olur. O ebedi alemdeki mükemmel mükafatların derecelerine ulaşmak için yarışır. Muvaffakiyet derecesine ulaşmak için elinden geleni yapar. Böyle bir hayat. Böyle mükemmel bir hayat. Herkesin önünde olur inşallah. Ve şurası da önemli. Gerçekten İslamiyet'in nuruyla yaşarsanız, dosdoğru hayatı sürerseniz sağlık yönünden, mutluluk yönünden, her yönden emin olun mükemmel. Dosdoğru bir hayat yaşarsınız ömrünüz boyunca. Ama bunları göz ardı edip bir kenara atarsanız ne yazık ki bunları yaşayamazsınız. Bunları da düşünürüz, inşallah anlarız diyorum. Herkes dosdoğru hayatı kendine düstur.